Küfür etmeyi videoya alıyoruz. Peki. Evet, tamam. evet, Bak. Hadi. Bak. Tamam. Bak. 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 vay. Bak. ama işte emin. 74 değil. Bir daha tamamlıyorum. Gel bir daha. Gel bir daha. Gel oh. Erdinç abi kameraya bak abi. Kameraya bak. Hanımsın. Canım sıkıntı. Neyse al. Erdinç şuraya oturma sen. Tamam. ama ben de görmedim. <laughs> Kimse görmedi abi. Güçen. Aa el kırıldı. Ready? Right. Seka uygur. hadi. Fal Ooo! Ama Demir alıp gideceğiz az kaldı. Aynen. Başka güzel ölecektir Aynatımasın. Ne Ne yapıyorsun? şunu Görmedim de alamadım. Dandan geçirdim. Ya, tabii, bir tane daha. <laughs> Abi neyini oynuyordunuz? O <laughs> kore mi? Hem de yemeğini. Oo. Ne? Kamera da şahit. Yancılara da ısmarlıyorlarmış. Evet evet. Oo. Cevap geliyor. rica gel. kovayacaklar sakin. İş olmaz bu Adamlar rakip adamı kendi atıyor ya. O <laughs> sağlandı. Şansı oldu ama güzel oldu. Çok yani sağlandı ona göre. Kırmızı top geldi. Belim mi ağrıdı canım? Live Cüce eskisi kadar basit geçilmiyor mu buradan arkadaşlar? Şey? Ooo ya şuradan şöyle dönüyor ya beni deli ediyor. Saçmalık. Ayak Ayak 13 tane topu geçirmedim ya onu. Geç. Adam ben 4 <laughs> <Ben, gülüyor> Dört şok özür dilerim. Pardon bu çekmiş. Ya bak Erde bilerek gerilmez şunlar ya. Ya bilerek yediğine mi ayıptır çocuk mücadele. Şu gole ne yapsın? Ha, derdi, ha, bırak, ha. Ha, ha. Hadi hadi. Hatice'ye bırak neticeye bak. Hadi hadi. Hadi hadi daha bir bak hadi. Ah! Ha. Hakkı bu. Şunu at. Gebertin. Ne bileyim. Seni. <gülüyor> Beş beşe taşı Beş beşe taşı ne hafif ömrünü indiririz Başka <laughs> bir şey demeyelim. <indirin>. <laughs> yapıyorsun <laughs> mi yapıyorsunuz? <laughs> Bitti mi?